Efendim hepinize merhaba. Bugün Half-Life incelemesi ile karşınızdayım. Sizlere ilk önce bir plan sunmam gerekirse, öncelikle kendi geçmişimden birazcık bahsedeceğim ve bu oyunun benim için öneminden konuşacağız. Ardından ise gene hikaye ve oynanışa devam edeceğiz efendim. Bu yolculukla sizlere iyi seyirler diler ve yerinize geçmenizi rica ederim. O zaman hadi birazcık geçmişe gidelim. Evet, ben yaklaşık 5-6 yaşlarında bir bebeyken gerek evimizde bulunan bilgisayardan, gerekse hemen yakınımızda olan internet kafeden oyunlar oynamaktaydım. Bu internet kafede bir lisenin hemen önünde olduğu için genel olarak benden oldukça büyük kişiler de arkadaşlarıyla beraber orada oyun oynamakta olurdu. Ben de kafe sahibi tanıdık olduğundan abi boş masa var mı diye rica ederdim ve adam bana oturmam gereken masayı işaret eder ve ben de oraya gidip otururdum. Ve yaklaşık 1 TL ile 1 saat oynayabildiğimiz <laughs> zamanlardı. Ben de elbette orada bol bol vakit geçirirdim tabi. Ama genel kanının aksine ben oyunculuk hayatıma oldukça büyük bir kesim gibi FPS türüyle girmedim. Hatta bu dönemde bildiğim tek FPS oyunu CS 1.5 ya da CS 1.6 gibi Half-Life modlarıydı. Ha tabi bunun sebebi o yıllarda FPS oyunu bulunmaması değil efendim. Malum ben bu oyunları internet kafede oynayan kişilerden görüyorum ve orada da genel olarak FPS türünde bu oyunlar oynanırdı. Evimizde bilgisayar olmasına rağmen internet de olmadığından oradan görmek gibi bir fırsatım da yoktu ne yazık ki. Ben de zaten yaşımdan kaynaklı olarak FPS tipi oyunları pek beceremezdim ve çok oynayamazdım. Elbette bunun en büyük sebeplerinden birisi de sandalyeyi en yüksek ayara aldıktan sonra bile dizlerimin üstünde oturarak bilgisayara erişebilmemdi ne yazık ki. Bundan dolayı zaten mouse ve klavyeye zar zor ulaşırken bir de ani hareketler yapmam gereken oyunları oynamam zorlaşıyordu dolayısıyla. Buna rağmen oradaki abilerle canım sıkıldığı vakitlerde birkaç el atardım. Oyunu bilmediğimden gidip kibarca sorardım. Onlardan birisi de zaten gelip benim bilgisayarımda oyunu açar ve oyuna katılırdı. Ben de nadiren de olsa birilerini <laughs> vurmayı beceriyordum efendim. Şimdi merak edenler de olmuştur. Lan oğlum sabahtan beri FPS oynamıyordum diyordun. Ne oynuyordun lan sen? Evet, FPS oynamayı beceremeyen aptal bir bebe olarak ne oynayabilirim sizce? Barbie giyilir. <clears throat> Hayır. RTS. Evet, doğru. Hani şu ordu kurup millete daldığımız kaynak yönetimi ve ordu yönetmeyi gerektiren oyunlar. Bebe olarak bunları oynuyordum. Malum daha çok fazla zamanım olduğundan, okula da gitmeme gerek olmadığından, daha doğrusu gitmediğimden zamanımı bu oyunları gömebiliyordum. Hatta bu oyunlara o kadar fazla zaman harcıyordum ki bilgisayar başında olmadığım zamanlarda bile bu <laughs> oyunlara zaman gömmüş oluyordum aslında. Nasıl mı? Hemen size anlatayım.
Genel olarak evde oynadığım birkaç tane RTS oyunu vardı. Bunlar Command and Conquer Generals, şu anda Red Alert serisiyle de genel olarak biliniyorlar zaten. Warcraft 3 ve son olarak ise Age of Empires 3 idi. Ha, en çok hangisine zaman gömdüğümü soran olursa tabii ki de Warcraft 3 efendim. Sebebi de aslında oldukça basit. Warcraft içerisinde hazır olarak hayranların yaptığı haritalar da bulunmaktaydı. Bunu günümüzdeki Steam'in atölye mantığı gibi düşünebilirsiniz efendim. Bu sayede ya normal şekilde oyun oynuyordum ya da canım sıkıldığı zamanlarda daha sonradan türünün Tower Defense olduğunu öğrendiğim mini oyunlarda vakit öldürüyordum. Ya da ne bileyim Paskalya yumurta yarışı falan, böyle abidik gubidik tavşanlara dönüşüp <laughs> Paskalya yumurtaları topladığımız, o da yumurtaları topladıkça level'ımızın arttığı ve buna bağlı olarak güçlendiğimiz bir mini oyundu kendisi. Bunlar oldukça güzel etkinliklerdi. Tabi oyunun hikaye modu da vardı ama İngilizcesi olmayan aptal bir velet olarak hiçbir şey anlamadan boş boş oynayıp bitirdim zamanında oyunu. Buradan hemen reklamını da yapalım. Kanalımızda Warcraft 3 serisi de var efendim. Ve merak etmeyin İngilizcesi olmayan arkadaşlar, benim hala İngilizcem yok ve oyunun Türkçe yaması var günümüzde. Onunla ilerliyoruz. Diğer oyunlarda da gene hatırı sayılır derecede vakit geçirsem de Warcraft 3'teki kadar vakit geçirmedim efendim. Bu oyunlardan olan Generals isimli oyunda ise oldukça zorlanıyordum. Malum evde internet olmadığından yapay zeka ile oynuyordum ve şimdi kolayları bile beni ikiye <laughs> bölebilen bu yapay zekaların en zor seviyeleriyle 3v1 attığımı hatırlıyorum o dönemler. Aha! Ama bu Generals için geçerli değildi. Ben de ekrana bir A4 yerleştirip oynayacağım haritayı çiziyor, kaynak toplama noktalarını, önemli alanları işaretliyordum. Ardından ise bu alanları savunmak için ne yapabilirim diye düşünerek bir savunma planı oluşturuyordum. En sonunda sanırım bir iki hafta <laughs> uğraştıktan sonra oyunun zor botlarında 3v1 yenebilince yaşadığım gururu hatırlıyorum da mükemmel bir histi. Sanki hayatımdaki bir dönüm noktalarından birisine gelmiş gibiydim. Aslında sadece aptal bir oyunda 3 tane bot yendim yani. Evet. Ki bu oynadığım oyunlar zaten türünün en iyi oyunlarıydı. Hani temsilcileriydi diyebiliriz. Peki ben bunları niye anlattım size? Oldukça basit. Çünkü içinizden demişsinizdir. Hayatında hiç FPS oynamamış, sürekli RTS'lerle vakit geçirmiş aptal bir veledin Half-Life'ı bitirmesi ne kadar sürmüş olabilir ki? Hemen cevap vereyim efendim. Yaklaşık olarak bir 5-6 yıl. Evet, sadece RTS oynayan bir veledin bu oyunu bitirmesi yaklaşık 5 yıl sürdü. Peki niye? Aslında bunun ilk sebeplerinden birisi olarak ben Half-Life'ın <laughs> hikayesi olduğunu bilmiyordum ki. Malum ben bu oyunu internet kafelerde insanların birbirine sürekli olarak online modda oynarken görüyordum. Ve bu yüzden ben Half-Life'ı insanların ufak bir alanda sürekli olarak birbirine sınırsız mermi ve de cephaneyle ateş ettiği, mermi ve cephane aynı şeydir bu arada, Bir alandan ibaret zannediyordum oyunu. Ama oyunun hikayesini öğrendiğim zaman 5. sınıftaki arkadaş ortamımızda konuşurken idi. Bilirsiniz oyunlardan konuşulan klasik bir arkadaş grubu. MC ne oğlum bebe oyunu dendikten 2 gün sonra okulda telefonlarla MC oynanan bir ortam işte. O zamanlar evimizde gene bir bilgisayar olmasına karşın çalışmıyordu. Tabi <laughs> ben de oynayamıyordum doğal olarak. O zamanlar tek eğlence alıcım tabletimdi. Tabletimi kullanıyordum evde. Ve evimizde hala internet olmadığından karşı komşumuzun internetini kullanıyordum ve max yaptığım şey ise Clash of Clans oynamaktı. Bu arada karşı komşu değilsem hani yolun karşısında, hani bildiğin karşı binadaki komşumuz. O yüzden internetin de pek yararlı olduğu söylenemez. Aslında çektiğine de şükretmek lazım bir yandan. Her neyse, ilerleyen zamanlarda ailem yeni bir laptop almışlardı ve bu internet olmasa da artık oyun oynayabileceğim anlamına geliyordu. Ben de tabii doğal olarak ortaokulda bir velet olarak bayağı sevindim ve mutlu oldum. Bundan kısa bir süre sonra ikinci bir modem ile üst komşumuzun internetini de kullanmaya başladık. Ve bu artık evde kötü de olsa bir internet olduğunu söylüyordu efendim. Elbette bundan sonra çok daha mutlu olmuştum. Daha sonra benim laptopum Windows 8 olarak geldiğinden ve Windows 8'in o yıllarda desteği artık bittiğinden dolayı bana yeni bir sürüme geçip geçmek istemediğimi sordu. Ben de bilgisayardan anlamayan ve sadece oyun oynamak isteyen aptal bir velet olarak hiç okumadan kabul ettim. Ve sonunda ne oldu? Oldukça uzun bir süre boyunca o bilgisayarın tekrardan açılmasını bekledim. O gün gerçekten işkence gibi geçmişti. Ben bu şeyi kabul ettikten sonra bilgisayar komple kapandı. Ve ardından kendi kendine açıldı ve o klasik mavi ekran sadece güncelleniyor yazısı vardı. Ben de onu izleyerek evde ölüm terleri döküyordum. Acaba bilgisayarı bozmuş muydum? Yoksa çalışmayacak mı? Malum internette de bilmeyen aptal bir velet olduğunu söylemiştim. Bu uzun bekleyişin ardından yepyeni bir ekranda Windows 10 bilgisayarım karşımdaydı. Ama bilmediğim şey ise ben bunu yaparak oyunculuk hayatımın bir noktada uzun bir süre boyunca donmasına sebep olacaktım. Özetle bu manevra bize 50 yıla mal olacaktı efendim. Şimdi hikayenin bu kısmı birazcık fazla uzun olduğundan onu başka bir videoya kestirip atıyorum. Biz konumuza devam edelim efendim. Evet, sonunda gerekli her şeye sahiptim. Peki bilgisayarı ve interneti olan sadece RTS oyunları oynamış bir veledin bu oyunu bitirmesi ne kadar sürdü? Önceki 3 yılı saymazsak 2 yıl. Evet, yani o ufacık halimde 3 yıl debelendikten sonra 2 yılda oyunu bitirebildim. Ki zaten aslında o 3 yıl içerisinde oyuna pek de dokunduğum söylenemez efendim. Evet, elimin altında internet olsa bile bu oyunu bitirebilmem 2 koca yılımı aldı. Peki sebebi neydi? Anlatalım.
Öncelikle o zamana kadar birinci şahıstan bir oyun oynamamış birisi için Half-Life pek de iyi bir giriş oyunu değil efendim. Sebebi aslında oldukça basit. Half-Life size hiçbir zaman bir mark ya da bir işaret ile şuraya git bunu yap demiyor. Ekrandaki tek HUD yani arayüz, can, kalkan ve mermi. Bu kadar. Her şeyi aslında bilim adamları ve güvenlik görevlileri anlatıyor bize. Ne yapmamız gerektiğini onlardan öğrenebiliyoruz. Ki Half-Life serimizde de bunları ben çevirmeye çalıştım bugünkü aptal İngilizcemle. Peki o dönemde hiç İngilizcesi olmayan benim gibi aptallar ne yapacak? Bu durumda işte benim yaptığım mallıkların etkisiyle oldukça uzun bir süre bu oyunla boğuştum. Kendimi okyanusta boğulmak üzere olan bir balık gibi hissediyordum. Sadece şu aptal taşı alıp yerine koyma kısmına gelene kadar bile oldukça uzun bir zaman kaybettim. Elbette bunun sebebi giysiyi bulamamam ve oyunun bölümler arasında ne zaman geçip gittiğini anlayamamam. Hatta bir noktada şey yaptığımı gayet net hatırlıyorum. O kısımda bir tane merdiven vardı. Aşağıya doğru indiğimiz bir kısım ve orada bölüm loading'e giriyordu. Ben artık canım sıkıldığından o kısımda merdivenin yüksek kısmına çıkıyor. Oradan aşağıya doğru atlıyordum böyle ve o hoşuma gidiyordu, bilmiyorum. Yani mal olduğum zamanlardı. O zamana kadar işte koridorlarda mal mal koşuyor, kendi kendime hikayeler uydurup öyle takılıyordum oralarda. Ve içimden diyordum lan bu oyunda silahlar yok muydu? Her ne kadar mal olsam da eninde sonunda deneme yanılma yoluyla zırhımı giydim ve testi başlattım. Patlama anı ve uzaylıların gelmesi gerçekten beni heyecana boğmuştu. Sonunda bir şeyler oluyordu. İçimden dedim ki uzaylılar geldiğine göre oyun hemen bana silahları verir. Gelsin aksiyon. Söylememe gerek yok herhalde ki gelmedi. Ben tıpkı multisinde olduğu gibi deli gibi silahlarla kuşatılmayı beklerken bulduğum tek şey aptal bir levyeydi. O anki durumumu özetlemek gerekirse ben Terminator gibi bir karaktere bürünmeyi bekliyorken içine uzaylılar dolmuş bilimsel bir tesiste elinde levye tutan bir aptal bilim adamıyla kaldım. Tabii pes etmedim herhalde. Oyunun ilerleyen kısımlarında mutlaka vardır diyerekten ilerlemeye koyuldum. Burada ise benim daha tam olarak FPS türüne alışmamış olmamdan kaynaklanan <laughs> sorunlar baş göstermeye başladı. Nereye gideceğimi bilemiyor ve ne yapmam gerektiğini de anlamıyordum. Hangi tuşa basmalı? Neyi kırmalıyım? Oyun o kadar karmaşık geliyordu ki. Tabii Half-Life içinde yer yer bu ufak bulmacalar da bulunmakta. Ve bunları yapmakta zorluyordu o dönemler benim. Oyunda en çok zaman kaybettiğim yer Xen'e gitmeden hemen önceki kısımdı. O kısımda tesisin içinde bulunan reaktörleri çalıştırmalı ve ardından bir portal bulmacası ile yolumuza devam etmemiz gerekiyordu. Tabii burada şöyle bir sorun var. Açmamız gereken iki tane jeneratör bulunmakta. Bu jeneratörlerden bir tanesini açtıktan sonra diğerine doğru giderken bir sarsıntı yaşanıyor ve gideceğimiz yol yıkılıyor. Ben de bu durumda geçiş yolu kapandı, havalandırma falan bulmam gerek diyerek geri döndüm ve aramaya başladım. Ama ne havalandırma ne de başka bir şey bulabildim. Ama bir yerlerde havalandırma olduğuna o kadar eminim ki yani mutlaka olması gerekiyor. Çünkü oyun o zamana kadar bu taktiği o kadar kullandı ki Bir kapıdan geçsek hemen bitecek olan kısımları nerelerden nerelerden dolandırıp oraya gönderdi ki eminim bir sorun olduğuna. Burada ise kendimi oyunun bozuk olduğunu inandırdım. Çünkü ne bir kapı ne de bir havalandırma vardı gidebileceğim. Ben de oyunu uğraşmayı bıraktım. Aradan oldukça uzun bir zaman geçtikten sonra ise bir arkadaşım gelip bana Half-Life'ı bitirdiğini söyledi. Ben de ardından Half-Life'ı direkt ondan almaya karar verdim. Malum benlik Half-Life bozuktu. Ama o oyunu bitirdiğine göre ondaki Half-Life bozuk olamazdı. Bunun üzerine o arkadaşımdan Half-Life'ı edindim. En sonunda oyunu kurdum ve en baştan başladım. Daha önceden oynadığımdan hayal meyal de olsa hatırlıyordum neler yaşanacağını, nelerle biteceğini. Bunun da yardımıyla eskisine göre hızlı diyebileceğim bir şekilde ilerlemeye başladım. Ama tekrar aynı kısımda takılınca bu oyuna uğraşamayacağım diyerek oyunu sildim ve uzun bir süre gene bakmadım oyuna. Tabii o kısımda oyunu bitiren arkadaşıma ya şurada şöyle bir şey vardı orayı nasıl geçtin diye sormaktansa direkt böyle bir mallık yapmışım ya da internetten bakmaktansa bilmiyorum. Yani olabilir öyle şeyler. Ve 7. sınıfa gelene kadar oyuna elimi dahi sürmedim. Bir gün korsan oyunlara indirebileceğim bir sitede oyunlara bakarken aniden o adamı gördüm. Gözlüklü ve turuncu kıyafetiyle uyumlu olan kızıl bir bilim insanı. İşte o an tıpkı defteri elleyince zevki gelen Kira gibi hafızam yerine geldi. Aradan bayağı bir zaman geçmişti. Nice FPS oyunu oynamıştım bu zamanda. Artık bu türde tecrübeliydim. Bu oyunu yıllar sonra yenilgiye uğratabilir ve zafer kazanabilirdim. Bu oyunla aramda son bir rövanş idi. Sonra ne oldu? Oyunu indirdim ama açamadım hatırlıyorum. O zamanlarda birçok korsan oyunda olan sık bir hata olduğunu hatırlıyorum ama çözümüne bakmaya üşendim ve bir kenara koydum. Ben birkaç saat geçtikten sonra ise hadi şunu yapayım deyip hatanın çözümüne baktım. Tek yapmam gereken şey oyunu yönetici olarak çalıştırmakmış yani. Ve ardından oyun oynamaya koyuldum. Oyunu açtım ve üçüncü kez oynamaya başladım. Artık bu evrede sıkıldığımı düşünebilirsiniz. Ama hayır. Gene oldukça eğlenerek ilerliyordum. En sonunda malum yere geldim ama gene takıldım. Ama artık aradan geçen zaman sürecinde evimizde kendi internetimiz de vardı ve çok daha iyi <laughs> olduğunu söylememe gerek yok. Bir interneti iki evin aynı anda kullanmasından dolayı eski internetimiz oldukça yavaş ve sıkıntılıydı. Tabi daha sonra akıllanmam ve internetten bakmak denilen şeyi öğrendikten sonra internetten buranın nasıl geçildiğine baktım. Gördüğüm zaman ise gerçekten canım oldukça sıkıldı. Çünkü tek yapmam gereken bu zamana kadar boyunca yürümeye devam etmekmiş. Bunu gördükten sonra bayağı bir sinir olmuş bir şekilde oyuna söve söve ilerlemeye başladım. Bu saatten sonra Gordon Freeman'mış, G-Man'miş, yok bu uzaylılar kimmiş, biz niye buradaymışız, hiçbir önemi yok. Ben o zamana kadar oyunun başında gördüğüm oyunun yapımcısı şirket olan Valve'ın içindeki çalışanlarının, kullanılan bilgisayarların yapımcısının, bir de elbette ki Gabe'in kulaklarını çınlatmakla meşguldüm efendim. Bir yandan da headcrab, medcrab, mutant yaratıklar böyle vortigantlarla filan askerlerle çapışıyorum yani. Hayır gerçekten böyle bir harita yapılır mı ya? Yıkılan bir yoldan bir insan geçebiliyorsa hani En azından belli edersin onu. Bak kardeşim buradan geçebilirsin, ne bileyim. Oradan bir ışık yansıt bana, bir şey ver. Yok abi, hiçbir şey yok ya. Hani dibine girene kadar mal gibi böyle dibine yürüyene kadar bir şey görmüyorsun yani. Tabii benim de mallığım oldukça büyük bir noktada. Bunu da reddetmiyorum. Bu noktada oyunu bitirmem de zaten buraya geçtikten sonra çok da uzun sürmedi. Malum oyunun son kısımlarına yakın bir kısımdaydı. Oyunun ilerleyen kısımlarına da başka takıldığım bir nokta olmadı. Ve en sonunda da oyunu bitirdim. Oyunu bitirdiğimde ise içimde bir burukluk vardı. Sanki oyunun hakkını verememiş gibi hissediyordum. O yüzden aradan bir zaman geçtikten sonra oyunu tekrardan oynamaya karar verdim. Tabii hemen oturup başlayamazdım. Malum yeni bitirdiğim için tekrardan başlamak beni sıkardı. O yüzden zaman geçmesini bekledim ve oyunun tekrardan başına oturdum. Ki bu sefer tecrübeli bir oyuncuydum. Yaşadığım onca şeyden sonra artık çoğu noktayı ezberlemiş, rahat rahat hareket edebilir olmuştum. Tabii bu da oyundan aldığım zevki bir hayli arttırdı. Çünkü Half-Life klasik siper mantığında ilerleyen FPS oyunlarından değil. Nedir bu siper mantığı? Günümüzde FPS oyunlarının oldukça büyük bir kısmı aslında bu şekilde diyebiliriz. Oyuncunun bir bariyer veya bir nesne arkasını saklayarak adım adım çatışarak ilerlemesini sağlayan ve bu şekilde bir portre çizen oyunlara diyebiliriz. Örnek vermem gerekirse Call of Duty serisi güzel bir örnek olacaktır. Özellikle Modern Warfare çıktıktan sonra sinematik sunumların da formüle eklenmesiyle birçok oyuncunun gönlünü fethetti Call of Duty serisi. Her ne kadar ben bu oyunculardan olmasam da bunun nedeni elbette bu seriyi sevmemem değil. O kısma başka bir videoda değiniriz. Tabi bu siper mantığından başka arcade diye adlandırılan bir FPS mantığı da bulunmakta. Buradaki oyunlar gerçekçilikten ziyade mekanikleriyle ön plana çıkarlar ki burada Half-Life bir puan daha kazanmış oluyor efendim. Çünkü Half-Life bu türde bir oyun ve çeşitlilik bugünlerde oldukça özlediğimiz ve de aradığımız bir şey. Bu oyunlar bu çeşitliliği nasıl sağlıyor dersiniz? Aslında oldukça basit. Hepimizin alıştığı bu siper mantığındaki oyunlarda ikinci fare tuşu zoom için kullanılır. Bu sayede tıpkı gerçek hayatta olduğu gibi silahla nişan almanız sağlanıyor. Ama burada da işte her silah neredeyse birbirinin aynı olduğu için oyun pek de fazla çeşitlenemiyor. Ama bu tarz arcade oyunlarında ise bu tuş kullanılan silahın ikinci fonksiyonuna atanmakta oluyor. Mesela Gauss Gun. Yani benim dediğim şekliyle delici. Normal ateş ettiğimizde az enerji harcayarak hızlı ışınlar gönderirken ikinci fonksiyonunu kullandığımızda ise bu enerjiyi kendi içerisinde biriktiren ani ve yüksek bir hasar vermekte. Yine başımızın belası olan mutant Vortigauntların kullandığı sinek atan simbiyotik silahımızda ikinci fonksiyon da bulunmakta. Normal moddayken yavaş bir şekilde atış yapmakta ama bu atışlar düşmana otomatik olarak kilitlenmekte. Ama ikinci fonksiyonunda ise çok hızlı bir şekilde mermi atmasına rağmen bunlar hedefi takip etmemekte. Pompalı da aniden iki mermi ateşlemek ve yakından ölümcül olan hasarlar vermek, MP5 ile bomba atmak, Bazuka'nın lazerini ayarlayarak yön vermek gibi gibi.
Bu özellikler duruma göre kullanmanız gereken şeylere dönüşüyorlar oyun içerisinde. Mesela bir helikopter ile savaşırken bazukanın lazerini açmak mantıklı olurken bir tank ile savaşırken bu lazeri kapatarak bazukayı ateşleyip kaçmak çok daha mantıklı oluyor. Şimdi artık bunları da ufak ufak topladığıma göre yavaştan bir başlayalım. Hikaye. Evet, oyunun hikayesinin bir kısmını Half-Life Blue Shift incelememizde anlattığımızdan dolayı özet geçeceğim çoğu kısmı. İzlemeyenler o videoyu izleyebilirler efendim. Hemen sağ üstteki kartlara tıklayabilirsiniz. Efendim, kahramanımız Gordon Freeman bir teorik fizikçi ve MIT mezunu bir bilim adamı. Kendisi Black Mesa araştırma tesisinde çalışmakta. Black Mesa tesisi ise ışınlanma teknolojisi üzerine araştırmalar yapan halktan gizli bir oluşum. Tabii bu teknolojiyi başarıyorlardı. Ama bu sefer de enerji gibi bir sorunlar ortaya çıkıyor. Her ne kadar ışınlanmayı yapabilseler de bunu gündelik hayatlarına geçiremiyorlar. Enerji sorunundan dolayı elbette ki bu. Bu yüzden evrenin dört bir yanını arayarak bir enerji kaynağı bulmaya çalışıyorlar. Ve Xen adı verilen bir sınır boyutta gene Xenium adı verilen turuncu kristallerle karşılaşıyorlar. Kristaller sayesinde gerekli enerji sağlanıyor. Bir gün potansiyeli oldukça yüksek olan bir kristal garip görünüşlü bir adam tarafından tesise getiriliyor. Bu taşın yüksek potansiyelleri sebebiyle bilim adamları da hırslarına yenik düşerek deneyin gerekli prosedürleri aksine yüksek dozda enerji gerektirilecek bir deneyi başlatıyorlar. Ve bunu yaparken güvenlik sistemini de kapatmak zorunda kalıyorlar. Bunların ardından ise kristali deney çemberine yerleştirmek için seçilmiş olan Gordon Freeman tesise gelir. Zaten geç kalmıştır. Aceleyle hemen giysisini giyer ve taşı yerine yerleştirir. Ve büyük patlama yaşanır. Bu olay yüzünden Xen ve dünya arasında bir bağlantı oluşur ve Xenli uzaylılar tesise akın etmeye başlarlar. Bu saatten sonra sadece ufak tefek silah eğitimi almış olan Gordon Freeman'ın kendisini ordu ve uzaylılar arasından kurtulma çabasını görüyor olacağız. Kendisi bu tesiste yüzeye doğru ilerledikçe farklı şeylere tanıklık edecek ve Black Mesa hakkında farklı bilgiler öğrenecektir. Ama elbette ki oyun bu bilgileri bir hikayeyi sunar gibi bize anlatmamakta. Yani bu ne demek? Bu şu demek efendim. Half-Life hikayeyi direkt olarak anlatmaktansa ipuçlarını kendisi serpiştirir ve biz oyuncuların bunları bulmasını bekler. Bu noktada biz tıpkı Gordon Freeman gibi gördüklerimizle yaşananlar arasında bağlantı kurarız ve bu sayede daha da fazla zevk alırız. Tabii bu daha da fazla zevk kısmı kişiden kişiye göre değişir efendim. Ama ben Half-Life'ın bunu kullanış şeklini sevmekle birlikte ilgi çekici bir evreni olsa da pek de ilgi çekici bir hikayeye sahip olduğunu söyleyemeyiz. Neden bunu diyorum? Çünkü hikayenin geçtiği evren güzel ve dikkatle yazılmış. Oldukça bol olay barındırırken karakterler konusunda pek de öyle değil ne yazık ki. Ya bu kaç yıllık oyun ne bekliyorsun demeyin. Çünkü bu bence Half-Life serisinin bilerek yaptığı bir tercih. Çünkü Half-Life 2'deki karakterlerde de gene iyi yazılmış bir karakter yok bence.
Hepsi sıradan normal insanlar. Yani Half-Life tercih olarak bize fantastik bir bilim kurgu evrenindeki olayları normal insanlar aracılığıyla anlatıyor. Ben bu konuda şikayetçi miyim diye sorarsanız eğer ki hayır. Malum Half-Life bunu da oldukça güzel bir şekilde başarabilmiş bence. Her durumda salak salak espri yapan Alyx cadısını saymazsak oldukça beğeniyorum diyebilirim. Zaten oyun bize bunu sunmuyorken bu yönden eleştirmek de saçma olurdu. Bu bir yarış oyununda neden silah yok kardeşim? Ya da bir orta çağ oyununda niye ateşli silah yok yahu demek gibi bir şey. Oyun bize bunu vaat etmediğinden zaten ben bir sorun görmemekteyim. İşin hikaye kısmında özetle karakterler konusunda çok heves olmazsanız güzel iş çıkarılmış diye düşünüyorum ben efendim. Ve şimdi gelelim asıl bomba kısma, bir oyunu oyun yapan kısma. Oynanışa. Malum bir oyunun hikayesi, grafikleri, her şeyi ne kadar iyi olursa olsun bu dediğim kısım oynanış olmadan bir oyun olmuyor. Mesela ben bu yüzden Fallout ve de Skyrim gibi oyunlara hiçbir zaman içine giremiyorum. Çünkü bu tarz oyunlar her ne kadar RPG ve eşya bakımından oldukça zengin olsa da, rol yapma konusunda da oldukça iyi olsalar da, özellikle Skyrim'in hikayeleri de gene oldukça çeşitli ve de güzel olsa da vuruş hissiyatları yok. Ben kılıcımı salladığımda havayı kesmek istemiyorum. O yüzden <laughs> oyun içine giremiyorum ne yazık ki. Elbette kanalımda bununla ilgili bir şey de yapmayı planlıyorum efendim. O yüzden tetikte kalın. Şimdi oynanışa geçelim. Peki Half-Life oynanış konusunda başarılı bir oyun mu? Bunu günümüze göre cevaplamak her ne kadar zor olsa da benim cevabım özetle evet olurdu. Zor olmasının sebebi ise oyunun yaşı sebebiyle tıpkı Skyrim ve Fallout gibi vuruş hissiyatı sıkıntısı. Ama Half-Life onlar kadar beter değil neyse ki. Çünkü hem çıkan kanlar, Almanya'daysanız robot yağları. Evet, oyun orada sansürlendi, insanlar yerine robotlar vardı. Her neyse. Ve elimizdeki silahların hasarları sağ olsun pek de sorun olmuyor. Düşmanlara deliler gibi şarjörler boşaltmanız gerekmiyor. Oyun içerisindeki pompalı ya da magnum, delici gibi silahlar kullanıyorsanız, hele ki tek vuruşta genelde düşmanları yamulttuğundan dolayı sorun çıkmıyor efendim. Özellikle patlamalar sonucu ortaya çıkan parçalanma efektleri de bu oynanış hissiyatını derinleştiriyor diyebiliriz. Tabii ki Half-Life Source kısmı bu konuda sınıfta kalıyor. Malum orada ölen NPC'ler parçalanmaktansa sağa sola uçup bok çuvalı gibi yere düşmeyi tercih ediyorlar. Hem arcade olan bir oyuna sprey koyan akıllılar hem de bugları düzeltmeyen zekiler sağ olsun oyun pek de oynanacak gibi değil. Daha önce Half-Life'ı hiç oynamadıysanız kesinlikle orijinal halini oynamanızı tavsiye ederim. Black Mesa Remake'ine geleceksek üstü örtülü bir şekilde özet geçeceğim onu da.
Burada da her ne kadar oldukça orijinalle sadık olsa da bazı farklı bulmacalar olmakta ve bunlar sizi biraz sıkabilir. Half-Life'da durmaksızın aksiyonda yüzerken Black Mesa'da ise kendinizi aniden vana ararken bulabilirsiniz. Orijinal oyuna dönecek olursak hem önceden de bahsettiğim silahların ikincil modları hem de oyunun size onları kullanmaya zorlaması sayesinde oyun oldukça güzel bir şekilde ilerliyor. Ve elbette her ne kadar boss diye geçmeseler bile oyunun içerisinde bulunan bossları da dahil ettiğimizde oldukça güzel bir çeşitlilik var elimizde. Ama oyunun son kısımlarında, yani Xen bölümlerinde artık oyunun içindeki düşman ve silah çeşitliliği bitiyor. Bu yüzden de zaten oyun hızlıca bu bölümleri bitiriyor ve kapanışı yapıyor. Ama sadece bu kadar da değil. Oyunun son kısımlarındaki bölümlerin tasarımlarını yetersiz bulmaktayım. Özellikle fabrika kısımlarının oyunun gidişatına uyduğunu hiç düşünmüyorum. Sebebi ise şu şekilde. Half-Life içerisinde ilk önce yer altındaki dar alanlar ve depolardan tren yollarının bulunduğu kısma geçiyor ve oradan da yüzeye çıkıyoruz. Ve orada vakit geçirmeye başlıyorduk. Bunun ardından ise tekrar tesis içerisine girerek nispeten daha geniş olan bu alanlarda vakit geçirerek Xen'e gidiyoruz. Kısımdan sonra bence olması gereken şey Xen gezegeni içerisinde uzaylıların oluşturduğu kısımları görmek ve bu alanlarda savaşmak. Mesela Vortigaunt ırkının köle olduğunu biliyoruz. Kendileri Nilat tarafından manipüle edilmekte. Esir alınmış Vortigauntların bulunduğu bir uzaylı şehri ya da kasabası fikri oldukça güzel geliyor bana. Çünkü oyuncunun elinde artık oyunun tüm kaynakları bulunmakta ve bu kadar kaynağa sahip olan bir oyuncuyu dar alanlara sokmak pek de mantıklı bir karar değil bence. Çünkü bu dar alanlar oyunun başları için oldukça elverişli olmasına karşın sonlar için hiç de iyi değiller. Oyunun başlarında sadece bir levye ve tabancaya sahip olan sevgili Freeman bu dar alanlarda hareket ederken oldukça gergin bir şekilde ilerleyecektir doğal olarak. Ama oyunun tüm silahları üzerinde olan ve artık öldürmek konusunda oldukça <laughs> tecrübeli birisi olarak oyunun sonundaki dar alanlar oyuncular için gerekli etkiyi hem sağlayamıyor hem de oyuncunun sahip olduğu ve uzaklara zıplamamızı sağlayan backpack'in kullanımını engellediği düşünülünce alanlar oyunun öldüğü kısımlar denilebilir. Elinizdeki bir çıtayı kafese kapatarak oturup yatmasını sağlamakla aynı şey bu tamamen. Oyuncu bu kısımlarda açık alanlarda tutulmalı ve yükseltili kısımları da arttırarak 3 boyutlu bir savaş alanı oluşturulmalıydı. Burada 3 boyutlu savaş alanından bahsettiğim şey düz bir arazide hiçbir engel olmadan bir savaşta olunursa buna bir boyut diyebiliriz. Eğer ki buraya ağaçlar, hafif tepeler eklersek buna da iki boyutlu diyebiliriz. Çünkü burada savaşan bireyler ağaçların arkasına ya da tepelerin arkasına saklanabilirler. Ve bu araziye evler, kuleler gibi yükseltili mimariler varsa üçüncü boyutu da yakalamış oluruz. Bu sayede savaşlar hem daha zevkli olur hem de oyuncu elindeki kaynakları tüketmek zorunda kalır ve ilerideki zorluklarla nasıl baş edeceğini düşünür. Son olarak oyunda bence en az bir tane daha dayanıklı ve de başa bela olacak düşman tipi gerekiyordu. Bunlar tıpkı mutant Vortigauntlar gibi zırhlı ve öldürülmesi zor olan mini boss tipi düşmanlar olmalıydılar. Malum oyun her oyuncuyu zora sokmak istediğinde kafamızı bunlardan üçer beşer tane fırlatıyor da Oyunun alternatif sonunda bile bunlarla baş başa kalıyoruz. Ve bari orada bir çeşitlilik katsaydınız. Ama yok, illa bunlar gelecek. Onun dışında oyun esnasında hem ordu hem de uzaylılarla karşılaştığımız zamanlar oldukça fazla. Böyle bir durumda iki taraf da size düşman olduğundan en mantıklı seçim öldürmesi zor olan tarafı seçip zayıf tarafa yardım etmek. Sonra onlara da şişleyeceksiniz tabii ki de. Ama çoğu kısımda oyun ne olursa olsun size ekipmanlarınızı kullandırıyor. Bu da sanıldığının aksine eğlenceyi ve tempoyu arttırıyor. Malum, sadece taramalıyla vura vura gidebilseydik bu oyunda ne anlamı kalırdı ki diğer onca silahın? Çoğu silah farklı durumlarda oldukça kullanışlı olabiliyorken düşmanlar da oldukça etkililer. Örnek vermek gerekirse sevgili mutantlarımız MP5, pompalı ya da Glock gibi silahlar zırhlarından kaynaklı pek işlemezken kendi kullandıkları yaşayan kol olan sinek atar, delici olarak da söz edilen Gauss Gun ve bazukalar, el bombaları oldukça etkili olmakta onlara karşı. Askerlere karşı ise çoğu zaman ani hasar verip öldürecek olan silahları kullanmak en mantıklısı. Aksi takdirde uzun savaşlarda güzel hasar veriyorlar bize. Bunun için pompalı ya da Magnum gibi silahlar oldukça ideal. Bu silahlar gene oyunun başında gördüğümüz, sonradan ise adeta yok olan zombilerimiz ve kafa yengeçleri için de geçerli. Evet, Half-Life evreninin bu kadar ikonik simgelerinden birisi olan kafa yengeçlerinin sadece oyunun başında gözüküp sonradan kaybolmaları çok ilginç değil mi? Ama tabii ki Valve bence hatasını burada fark ederek ikinci oyuna oldukça güzel bir şekilde kafa yengeçlerini yedirmeyi başarmış. Keşke ilk oyunda da böyle olsaydı efendim. Evet, artık videomuzun sonuna geldik. Bu oldukça uzun ve yorucu bir işlemdi. Gerek editi gerekse metin yazması olsun. Zaten o yüzden video bayağı bir gecikti. O yüzden lütfen videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve bu tarz incelemelerimi görmek isterseniz abone olup bildirimleri açabilirsiniz efendim. Ve Half-Life incelemesiyle ilgili düşüncem ise kesinlikle kaçmaz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.